Hydrafacial cilt bakımı ne işe yarar? Klasik cilt bakımlarında önceden yapılan bakımlarda daha çok buhar uygulanıyor, ozon uygulanıyor, sonra sıkma işlemi yapılıyor ve elle çok fazla müdahale ediliyordu. Bu da cildimizin üst tabakası yani epidermiste ciddi olarak zararlara yol açabiliyordu ve acılı bir işlemdi. Sonradan kızarıklıklar oluyordu, gözenekler fazla açılınca sıkıntılar oluyordu. İşte hydrafacial bunların hepsini yok ediyor. Yani Hydrafacial'la tamamen vortex teknolojisi denilen vakumlu bir teknolojisi var. Hydrafacial'la yaptığımız bütün işlemler cildin derinlemesine temizlenmesi, ölü derinin vakumlanarak süpürülmesi, siyah noktaların süpürülmesi, çekilmesiyle yapılıyor. Bu özel vakumlu sistemde de solüsyonlar devreye giriyor. Önce temizlerken ayrı bir solüsyon kullanılıyor. Sonrasında cildinizin ihtiyacına göre değişik solüsyonlar, akne solüsyonu olabilir, anti-aging solüsyonu olabilir, detoks solüsyonu olabilir. 4 çeşit solüsyonu var. Onlarla peeling'e ve bakıma devam ediliyor. Ardından zaten yaptığımız işlemlerde masaj, maske ve üzerine LED terapiyle devam ediyoruz. Yani hydrafacial yapıldığı zaman cildimizi zarar vermeden çok derinlemesine sağlıklı bir temizlik, gözeneklerimiz açılıyor. Açılan gözenekler ne demek? Sağlıklı bir cilt demek, serumları daha iyi aşağıya gönderebilmek ve günlük hayatta da çok daha fazla nem ve hava alması demek. Hydrafacial'ı düzenli yaptırırsanız akne gibi, leke gibi, anti-aging gibi sıkıntılarda diğer protokollerle size çok faydalı olacaktır. Daha fazla sorular ve danışma için de bize ulaşın efendim. Seviyoruz sizleri, öpüyoruz. Ata Estetik'ten sevgiler.